Bugün Scrambler Ducati Desert Sled ya da asıl adıyla Real Enduro ile beraberiz. Bu Scrambler'dan biraz daha farklı bir motosiklet. Aslında aynı motor bloğunu paylaşıyorlar. Yine bildiğimiz Scrambler'ın Monster'dan gelme motor bloğuna sahip fakat görünüş ve bazı teknik özellikleri biraz daha farklı. Lastiklerden başlayacağım. Normalde Scrambler'ın lastikleri 110'a 180 olarak geliyor ama bu motosikletin lastikleri 120'ye 170. Normalde Scrambler Ducati'nin Icon, Full Throttle gibi modellerinde lastikler MT60 RS oluyorlar Pirelli'nin ama bu motosikletin üzerinde Scorpion MT serisi var. Bu motosiklet aslında tam bir enduro değil ama biraz daha toprak arazi koşullarına uygun hale getirilmiş. Tamamen cross olarak kullanılamasa da biraz daha tümseklerde, işte toprak arazi alanlarda daha uygun süspansiyonlara sahip olduğu için sizi böyle bozuk yollarda daha rahat ettirecek şekilde kullanabileceğiniz bir motosiklet olmuş. Arka fren diski farklı. Normaline göre 85 mm daha kısa. Bunun arka fren diskleri 245 mm. Ön fren diski yine 330 mm. Öbür Scrambler'dan bildiğimiz ön fren diskine sahip. Tasarıma gelelim. Normalde Scrambler'da böyle bir karga burun ön çamurluk görmüyorsunuz ama bu Scrambler'da böyle bir karga burun ön çamurluk var ve ekstra olarak bir far korumamız var. Bu far koruma normal Scrambler'larda aksesuar olarak kullandıkları far korumayla aynı. Bir de üzerinde ekstra fairing'imiz var. Bu fairing'de bir ufak değişiklik yaptık. Normal fairing'den 2,5 santim daha uzun bir fairing bağlantısı var artık bu Scrambler'ın. Bunun da sebebi fairing'in açısının daha dik olması. Üzerinde birçok aksesuar var. GPR egzozumuz var. Normalde dashboard'u sağ üstte olması gerekiyor ama bunun dashboard'unu da bu anahtarlığı kolay sokup çıkarmak için buraya ortaya aldık. Bir de fark olarak normal selesi bu kadar rahat görünümlü bir sele değil. Daha düz siyah bir selesi var. Ama bu seleyle bu motor inanılmaz rahat hale gelmiş. Sele ile beraber söylenecek bir şey daha var. Normal Scrambler, yani Icon Full Throttle'daki Scrambler'lar 79 santim seleye sahip. Bu sele standartta 86 santim olarak geliyor. Bir de alçak sele opsiyonu var. O da 84 santim olarak geliyor. Bu da motorun oturuş pozisyonunu biraz daha dik ve yüksek hale getiriyor. Bu bana açıkçası normal Scrambler'a göre biraz daha böyle kontrol daha çok bendeymiş gibi hissettirdi. O da benim daha çok hoşuma gitti.
75 beygir 68 norm tork üreten Scrambler motor bloğuna sahip ama motorun süspansiyonları ve arka maşası daha güçlendirilmiş ve sert biçimde ve yine aynı Enduro dediğimiz sisteme geliyoruz. Daha yakın, dolayısıyla sürüş ve keyfi daha çok böyle Enduro gibi hissettiriyor. Bu da arazi gibi koşullarda tam böyle kumda değil ama daha böyle toprak, arazi, ufak çakıl taşta keyfi güzel oluyor. Ben çok eğlendim açıkçası. Özellikle hem Zekeriyaköy yollarında giderken inanılmaz keyif aldım motosikletten ve bu yüksekliğe rağmen motosikletin viraj kabiliyeti hiçbir şey kaybetmemiş kendinden. Daha da keyif aldım çünkü daha hakim hissediyorum motorda kendimi. Bu motorun aslında en güzel anlatımını yapabileceğim yer yolda sürerken hissettiğim şeyleri söyleyebileceğim yer. O yüzden yolda sürerken gidişini, duruşunu, oturuş pozisyonunu anlatmak istiyorum. Dilerseniz devamını orada izleyelim. Hadi oraya geçelim. Aslında Scrambler basit bir motor. Yani gösterge çok basit. En büyük bilgi burada kaç kilometre hızla gittiğini gösteren. Onun üzerinde bir tane trip metremiz var. Buradan modları değişiyor. Onlar işte trip 1, trip 2, odyometre, sıcaklık olarak değişiyor. Onun üzerinde bir tane saatimiz var. Alt tarafta burada dolan şey deviri. Birinci, ikinci, üçüncü viteslerde çekişi çok keyif veriyor motorun. Kontrolleri çok basit. Buradan selektörün ve uzunun bu şekilde ayarlanıyor. Şurada tatlı bir kornamız var. Şurada kornanın yanında hemen modları ayarlayan bir tuş var. Burada sinyallerimiz var. Aynalar çok keyifli. Aynalardan arkayı geniş geniş görebiliyorsun. Fairing rüzgarı çok güzel kesiyor. Normalde bu naked bir motorda 140'ın üzerinde giderken böyle bir şey hissedersiniz. Hani rüzgardan üzerinde duramam hissedersiniz ama bunda 140-150'deyken gayet keyifli bir şekilde seyir alabiliyorsunuz. O çok keyifli. Vites geçişleri çok güzel. Şıkır şıkır akıyor. Ve bu motorun bir özelliği daha çok güzel. Selesi inanılmaz rahat. Bu üzerindeki aksesuar olan sele gerçekten uzun yollarda böyle saatlerce yola vurup gidebilirim diyor. Ön frende şöyle bir şey fark ettim. Amortisörlerle çok güzel, verimli çalışan bir yapısı var. Ön freni sıktığınız zaman motor öne çok tatlı bir biçimde yığılıyor ve frenin daha verimli çalışmasını sağlıyor. Benim görüşümle eğer. Ve arkadaki amortisör bunu çok güzel emiyor. Motoru ön freni, arka fren kombine ya da sadece ön fren kullandığınız zaman motor çok güzel biçimde yere oturuyor. Ve bu yüzden fren yaptığınız zaman size hem daha güvenli hem de daha performanslı fren yapmanızı sağlıyor. Dördüncü vitese kadar torku gayet keyifli. Dördüncü vitesten sonra böyle insan bir tık daha güç arıyor bu motosiklet. Tek düşünebileceğim opsiyonu o olur. Yoksa Bence Naked, mesela Hyper bir Naked'a geçmeden önceki Naked olabilecekler arasında Scrambler zaten başarılı bir kategori. Birazcık Enduro, biraz da Naked tipi olsun, torku güzel olsun. Şehir içinde de kullanabileyim. Tam asfalt bilmem ne olmasın ama işte biraz da girdiğim zaman çok da afallamayayım falan dediğiniz bir motosiklet arıyorsanız eğer, bu motosiklet size uygun bir motosiklet. Benim kendi kişisel görüşüm. Baktığımız zaman bu motorun nelerini beğendik Scrambler'a göre? Ben oturuş pozisyonunu, sele rahatlığını, bana hissettirdiği yol hakimiyetini çok beğendim motorun. Beğenmediğim tek özelliği, bunun normal Scrambler'dan bir farkı yok aslında söylediğim zaman, ama ben keşke biraz daha böyle gitse dediğim zamanlar olmuyor değil. Böyle 6. vitese geldiğim zaman biraz daha tork aramıyor değilim. Scrambler Ducati Real Enduro'ya sahip olmak için 15.490 euro bir bedeli var bu motosikletin. Bana sorarsanız Ducati'nin en güzel modellerinden bir tanesi. Ben çok eğlendim, çok keyif aldım sürerken. Şu an bu motosikletin Korlas'ta henüz bir test motoru yok ama normal Scrambler'ın Icon modelinin test sürüşü şu anda mümkün Korlas'ta. Bence gidip bir sürüşünü yapın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.